Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve bakalım, evet. Ücretsiz altın var. Bakalım. Evet, video başlamış. Şuradan etkinliklerimi alalım. Alalım. Bakalım görevler de gelmiş. Tamam, şu görevi yapalım. Şu kulübe yazalım. Ee, ne diyeyim? Video da ya. Evet. Kulübe videodayım yazdığına göre, videodayım yazdığına göre şuradan ben soygun açayım. Açayım soygunu. Bakalım. Evet. Abi ben videodayım. Videodayım şu anda. Bakalım ne olacak. Hadi, hadi kazanmam lazım bu maçı. Penny ya. Evet arkadaşlar, zaten yani biliyorsunuz ki canım çok az. Benim çok az oldu. <laughs> Vuramadı ki, vuramadı ki, Colt vuramadı ki. Ama şu anda bu maçı kaybettik. Büyük ihtimalle bu maçı kaybettik. O kulübüye bak ya. Diyor buna patlıyor. Zaten bu kafasında da akıllı bir şey varmış zaten. Evet arkadaşlar ve kaybettik. Evet. Ne alalım? Buradan gelirse alalım Ego Ecrin'i.
Wham bam, here comes Pam!
Ben şuradan şunu mu alsam? Yok. Hiç olmaz. Evet arkadaşlar, hazırımı veriyorum. Evet. Ne oldu? Aha. Zaten illa böyle yapacaktı arkadaşlar. İlla böyle yapacaktı. O tam tiklik haritaymış burada ha. Arkadaşlar tam tiklik harita geldi ha. Arkadaşlar çok güzel harita geldi. Vallahi bile acayip güzel harita geldi. Tam tiklik, çok güzel. Ben oynarım bu haritayı.
Ya neden? Neden ben? Neden? Aha. Evet, bunu yanlış emoji yaptım zaten. Belli evet. Diğer görev bilmem bana çok uygun değil o, neyse. Arkadaşlar ben en iyisi neyde kazanayım onu? Tatil alanı hiç olmaz. Mesela arkadaşlar ben kupalı da kazanayım en iyisi. Evet, videomuzda, videomuzda üç dakika olmuş. Bu emoji çok tatlı bana geliyor. Abi şu hani şu bir tane hani hiç ağzını açmadan gidiyor. O emoji çok tatlı geliyor bana. Güzel bir emoji bence. Oo vay be, Penny'e bak, pro çıktı. Bizim Penny pro çıktı ya. Gel. Gel. Orada olduğunu biliyorum. Evet, bir bul. Evet. Evet arkadaşlar, bul benden kaçıyor çünkü evet dokuz bit falan olduğu için bul benden kaçıyor. Evet. Baksana. Evet, Primo'ya bak lan. Nasıl, o nasıl oynayış? Ben hayatımda böyle kötü oynayış görmedim ya. Bakalım nereye gidiyor? Evet. En yakınımızdaki düşman nerede? Arkadaşlar benim kafam neredeymiş bakalım. Kafam kafam birine vurdu mu, patladı mı bakalım. Evet arkadaşlar, kafam birini vurdu ya da öldürdüler kafamı. Bir şekilde yapalım. Evet arkadaşlar. Bakalım ne diyeceksiniz? Evet. Bu arada arkadaşlar şu, şu anda benim oynadığım herkes video çıkıyor. Hmm. <laughs> Şunu alırım. Alırım bunu. Peniciğim, peniciğim, peniciğim. Oy. Hı? Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar, öleceğim. Öleceğim.
Öldü. Evet arkadaşlar, ölecektim, öldürdüm. Evet, ben böyle bir şey görmedim. Ölecektim, öldürdüm. Ölecektim. Canım çok azdı ama öldürdüm. Nasıl yaptığını bilmiyorum. İşte ben böyle oynuyorum. Oo! Neyse çok kasmayacağım ama öldüm. Kesin öldüm mü? Evet arkadaşlar, öldüm. Ama takım arkadaşım var. Bakalım adı neymiş? Pomidorek. Pomidorek neymiş? Pomidorek. Ne tırrek seni? Oh. Oh gidiyor. <laughs> Evet, yine kazandık arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Büyük ihtimal. Evet, yine kazandık. Ve birinciyiz. Bakalım gene verecek mi? Evet, vermiş bile. Bakalım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bakalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Yani videoda bitmek üzere, ben söylemesi üç dakika oldu. Ondan sonra video çekeyim dedim. Hadi bakalım. Neyse, olmazsa biraz daha uzun video. Olmazsa biraz daha uzun video çekerim. Önemli değil. Olmazsa daha uzun bir video çekerim. Ne? Sen, sen şimdi ne yaptın?
Evet arkadaşlar, bu sefer de sorumuz söylemiyor. Penny vermemiş. Bu sefer Petrone vermemiş Penny. Ve arkadaşlar şuradan işte bir ne alırsak desem işte inşallah skinimizi açılır ve dokuz dakika olmuş. Video, video kısa kalırsa birazcık da uzatabilirim. Yalan söylemek istemiyorum. Çünkü video on dakika oldu. Siz biraz daha uzun sürede izlersiniz belki, kim bilir. Gelin bakalım. Gelin. Güzel, bu kadar da video çekmeyeceğim ama o zaman nasıl hızlı geçiyor. Yeah. Ha, ne oldu Edgar? Arkadaşlar ben Tiki oynuyorum. Kim Tiki bu oynar? Ben Tik benim Tikimi bu oynadığımı kim söylemiş? Benim Tikimi bu oynadığımı kim söylemiş? Gel. Gel diyeyim gel. Yes be! Seni tebrik ediyorum seni. Vallahi tebrik ediyorum. Billahi tebrik ediyorum seni. Ne diyorsun ne diyorsun? Evet arkadaşlar, görevimizi tamamladık. Hemen şu anda videodayım. Evet arkadaşlar. Bu Surge beni öldüreceğini zannediyor. Evet Mezgi. Evet Mezgi. Sana bu. Ya çok da veremeyeceğim ben sana ama özür dilerim, çok da veremedim. Tekrar oynayayım. Anne videodayım, ne varmış?
Be careful, Gregory.
The reptiles are growing restless.
Evet arkadaşlar, bir de şu görevi yapalım. Ne varmış?
Time to seal the deal. Try some snake oil extract.
Ya bu arkadaşlar bizim şey var, biliyorsunuz, ilerlemiyor. Yani bu platformda önceden çekilmişti.
You broke the contract.
O zamanlar Belle falandı. Evet. O zamanlar Altın Kol çekişiydi.
Buy a thousand, get one free. Run, run as fast as you can. Buy a thousand, get one free.
Ah be. Arkadaşlar kaybettim.
Sign here with your life.
Ne yapalım işte arkadaşlar böyle. Ben bu görevi yapmanın kolay bir yolunu biliyorum.
Potential satisfaction guaranteed. Try some snake oil extract. Run, run as fast as you can. Take this at your peril. This cannot try some snake oil extract. I am swimming in weak sauce.
Hadi bakalım. Aa. Ee, onu alır mıyım zannediyorsun? Almam tabii ki. Arkadaşlar ben onu almadım. Çünkü Dynamike orada. Bu görevi yapmanın kolay bir yolunu biliyorum. Ben başka kanaldan biliyorum. Ben şuraya giriyoruz.
You broke the contract.
Canımız azaldıktan sonra böyle çıkıyoruz. Yani siz bunu doğal haliyle yapmak istiyorsanız gel. Gel. Heh.
You will pay for that dearly.
Gel yavrum gel. Gel. Gel yavrum. Gel gel. Gel oğlum sana ottan gel. Gel yavrum gel gel.
Buy a thousand, get one free.
Gel. Akıllı akıllanmayacağım.
Try some snake oil extract.
Vallahi bile siz akıllanmayacağım. Siz vallahi bile akıllanmamak zorunda mısınız?
Was a big mistake.
Gel.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle bu görevden işte yeterince birazcık tamamladık.
Time to seal the deal.
Evet arkadaşlar, şimdi şu görevi bitiripten videoyu da bitirelim. Videoyu bitirelim, görevi.
Try some snake oil extract. Try some snake oil extract.
Görevi de bitirelim, videoyu da bitirelim arkadaşlar. Hem görevi hem videoyu. Çok iyi. Evet arkadaşlar, çok iyi bir başlangıç yaptık.
Run, run as fast as you can.
Evet, kazanmaya da bayağı bir şey Evet arkadaşlar. Bir de görevini yapmanın kolay yolunu hiç kullanıyorsun. En kolay yolunu kullanıyorsan artık. Çıkıyorum zaten, çıkıyorum. Ondan sonra ben şuradan
Sign here with your life. You will pay for that, dear.
iki bin yüz yirmiden arkadaşlar şuradan ben aksesuara basayım galiba.
That was a big mistake.
Bakın arkadaşlar şuradan.
Hashtag I'm so gonna win everything.
That was a... I shall return.
Ah be. Yapamadım. Görevi bitireyim.
Try some snake oil extract.
Bakalım. Arkadaşlar ben şu görevi de bitireyim de.
Potential satisfaction guaranteed. Try some snake oil extract.
Zaten hep böyle yani. Yani senler hep böyle. Yani, yani bir değişik bir şey yok. Senler hep böyle zaten.
Try some snake oil extract. Try some snake oil extract. Run, run as fast as you can.
Ha. Gelir miyim ben oraya?
Try some snake oil extract.
I will end you. Try some snake oil extract.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar görev bitince video bitecek.
Time to seal the deal.
Ama vid görevi bu videoda bitiremedik. Görüşürüz. Kapatamadık.